Başka bir yerde tamamlanmayan diş tedavim vardı. İllallah etmiştim artık.
Bulgaristan'da doktorlar, bilmiyorum nasıl doktor ama diş çıkarken çene de çıkarıyorlar. Parasını da kepazelik Bulgaristan'da gidiyorsun, parasını da bir daha azalıyorlar diş doktorları.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda sizi iki hastamızla tanıştıracağım. İlki Furkan Bey. Furkan Bey'in diş hekimi fobisi var. Yani diş hekiminden korkuyor. Elbette birçoğumuzun da diş hekimi korkusu vardır. Bu korkuyu işte belli şekillerde yenmeye çalışıyoruz. Çünkü diş hekimine gitme ihtiyacımız var. Dişlerimiz çürüyebiliyor, bozulabiliyor, estetiğinden memnun olmayabiliyoruz. Ama korktuğumuz için hep erteliyoruz. Ona zaman yaratmıyoruz ve artık ağrı başlayınca veya başka problemler, kanama, diş eti kanaması vesaire başlayınca diş hekimine gidiyoruz. Peki Furkan Bey bu aşamalara gelmeden diş hekimine gitmiş. Hatta daha öncesinde bir kötü tecrübe de <laughs> yaşamış. Bakalım neler yaşamış, diş hekimi korkusunu nasıl yenmiş, kendisi anlatsın, dinleyelim.
Merhabalar, ismim Furkan. Swissmed ailesine bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştım. Buraya geldim. Güler yüzlü çalışan kadrosu ve deneyimli hocalarıyla dişlerimin bütün eksiklerini giderdiler. Çok memnun kaldım. Başka bir yerde tamamlanmayan diş tedavim vardı. İllallah etmiştim artık. Daha sonrasında burada o tedavimi tamamladım. Çok memnun kaldım. Bütün herkese tavsiye ediyorum. Ben küçüklüğümden beri hayatım dişçide geçti. Sanırım biraz ırsi, sıcak soğuk bir şey yediğim zaman bile çok dişlerim acır, diş etlerim acır. Dişçiden çok korkarım. Canım çok tatlı değildir. Bir yerim kırılır, hasta olurum çok önemli değil ama dişçiye gerçekten gelmeye çok çekinirim. Buraya geldim. Diş hekimimin her yaptığı işlemi bana aşama aşama anlatması, seviye seviye ilerlememiz, elinin hafifliği, beni rahatlatması çok hoşuma gitti. Artık dişçiden korkmuyorum diyebilirim. Pertev Hoca'ya böyle bir ekip kurduğu için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok başarılı. İyi ki varsınız.
Furkan Bey'in korkusunu yenmesi ve diş tedavisini sorunsuz bir şekilde tamamlaması bizi de en az Furkan Bey kadar mutlu ediyor. Şimdi diğer bir hastamıza geçeceğiz. Diğer hastamız Beyzat Bey. Beyzat Bey de dişle ilgili çok problem yaşamış. Daha önce kötü tecrübeleri olmuş. Bize bu kötü tecrübelerden biraz bahsedecek ve daha sonra burada nasıl bir tedavi yapılmış kendisi anlatsın, dinleyelim.
Merhabalar, ben Bulgaristan'dan geldim. İsmim Beyzat.
Burasını TV8'den gördüm 2 sene önce. 2 sene önce bir başvurdum. Güvenemedim, vazgeçtim. Sonradan geçen sene gene başvurdum. Dedim ne olacaksa olsun. Geldim ama iyi yere gelmişim. Çok güzel. Birinci aşamaya geldim, hiç acı duymadım. Adamlar aldılar ağzımdan dişleri, koydular implantları. Hiçbir acı duymadım. Acısız hallettik birinci aşamayı. İkinci aşamaya geldim. İkinci aşamada da hiçbir şey duymadım. Yani böyle klinik bir yerde görmedim. Görmeyeceğim de herhalde. Buraya geldim ben, bütün ekip karşıladılar. Şöyle Bulgaristan'da doktorlar, bilmiyorum nasıl doktor ama diş çıkarırken çene de çıkarıyorlar. Parasını da kepazelik Bulgaristan'da gidiyorsun, parasını da bir daha azalıyorlar parası şeyde Bulgaristan'da diş doktorları. Sen bunu ne böyle yapmadın, sen onu ne öyle yapmadın. Yani ben herkese tavsiye ederim onun burasını. Buyursunlar gelsinler. Hiç acı duymadan da adamlar hallediyorlar işi. Gülmeyi zaten unutmuştum. Elimi ağzıma koyup da gülüyordum. Şimdi çok rahat gülüyorum. Bana bir acayip geliyor şimdi. Çok rahat gülüyorum yani. Hani Pertev hocamıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağlam bir grubu var. Bilmiyorum, böyle sağlam grup, böyle sağlam doktorlar hiç görmedim. Hiçbir yerde de görmedim. Çok güzel, iyi baktılar, iyi yaptılar. Yani her gün kontrole geldim. Kontrolde sordular nasılsın, iyi misin? Herkese çok tavsiye edebilirim. Herkes rahatlıkla gelebilir buraya. Herkes kendine iyi baksın, dişlerini korusun, herkes gelsin, herkes buyursun, dişini yaptırsın, hiç korkmasın, sıkılmasın kimse. Adamlar burada yapıyorlar.
Evet, hastalarımızın mutluluğu bizi de mutlu ediyor. Eğer sizlerin de diş hekimi korkusu varsa, dişlerinizin daha güzel ve estetik olmasını istiyorsanız bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden ulaşabilir, istediğiniz soruları istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Size en kısa zamanda dönüş yapacağız. Herkese sağlıklı günler dilerim.